Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İnsanlığın varlığıyla beraber vuku bulmuş birçok önemli hadiseden biri de hicrettir. Dün de meydana gelmiş, bugün de meydana gelecektir. Hicretin İslam tarihi açısından değeri çok büyüktür. Hazreti Ömer devrinde Müslümanlar için bir takvim belirleme ihtiyacının sonucu olarak takvim oluşturulması ve bu takvimin başlangıç noktası olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretinin esas alınması, hicrete verilen değeri en iyi şekilde izah eder. Ayrıca Muharrem ayına önem katan özelliklerinden biri hicri takvime göre ilk ay olarak kabul edilmesidir. Hicret, sözlükte terk etmek, ayrılmak, ilgisini kesmek anlamına gelir. Terim olarak da dini sebeplerle bir yerden diğer bir yere göç etme ve özellikle de Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi olayı anlamına gelmektedir. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz diğer bütün peygamberler gibi Rabbinden almış olduğu emir ve yasakları insanlara ulaştırmış, onların dünya ve ahirette huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmeleri için en büyük fedakarlığı göstermiştir. Hazreti Peygamber ve kendisine inanan müminler, kendilerinden önceki peygamberlerin ve onların kavimlerinin başlarına gelen akibetle karşılaşmışlar, hicret etmeye mecbur bırakılmışlardır. Peygamber Efendimizin bu kadar çabasına rağmen müşrikler, insanlık dışı birçok baskılar gerçekleştirmişlerdir. Bu baskıların neticesinde ise Medine'ye hicret kararı alınmıştır. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde hicret yapılırken akılda tutulması gereken en önemli hususun niyet olduğuna şu şekilde işaret etmektedir. Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmek ise eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa, onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlenir.
Yine Yüce Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da şöyle buyuruyor. Hani bir vakitler kafirler seni tutup bağlamak veya öldürmek veya Mekke'den sürüp çıkarmak için tuzak kuruyorlardı da onlar tuzak kurarken Allah da tuzaklarını bozuyordu. Öyle ya, Allah tuzakların en iyisini kurar. Hepimiz biliyoruz ki Peygamber Efendimiz Mekke'de doğmuş ve İslamiyet'i tebliğ etmek üzere burada görevlendirilmişti. Doğup büyüdüğü Mekke halkı genelde müşrikti. Putlara tapıyorlardı. Halbuki ibadet yalnızca Allah'a yapılır. Çünkü yaratan O, yaşatan O, öldürecek ve sonra tekrar diriltecek olan O. Böyle olunca ondan başkası ibadete müstahak değildir. Bunun için ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren bütün peygamberler ilk önce bir olan Allah'a inanmaya ve yalnız ona ibadet etmeye çağırmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle yapmış. Önce en yakın arkadaşlarına İslam'ı tebliğ etmiş, sonra da bunu herkese ulaşacak şekilde yaymıştı. Peygamberimizin çağrısını duyanlar ona inanıyor ve etrafında toplanıyorlardı. Çünkü Peygamberimiz o toplumda el-emin, yani güvenilir diye tanınmış, güzel ahlakıyla herkes tarafından sevilmişti. Yalan konuşmadığı ve kimseyi aldatmadığı herkesin ortak inancı idi. Onun için de söylediği dinleniyor ve herkes ona güveniyordu. Müslümanların sayısı günden güne artıyor ve Allah'ın dini gönüllerde yer ediyordu. Ancak Mekke'de söz sahibi olan Kureyş kabilesi ileri gelenleri bundan endişe duyuyor. Toplum üzerindeki etkinliklerini yitireceklerinden ve çıkarlarının sona ereceğinden korkuyorlardı. Bunun için bu duruma engel olmak istiyorlardı. Hem Peygamber Efendimiz'e hem de ona inananlara amansız düşman kesilmişlerdi. Güçlü oldukları için Müslümanlara her kötülüğü yapıyor, akıl almaz işkenceler uyguluyor ve bu dinden vazgeçmelerini istiyorlardı. Peygamber Efendimiz hac münasebetiyle Mekke'ye gelmiş olan Yesriblilerden bazılarıyla Akabe denilen yerde 621 ve 622 yıllarında iki defa toplantı yaptı.
Onlara İslam'ı anlattı ve Müslüman olmalarını istedi. Onlar da İslam'ı kabul ederek Medine'ye döndüler. Böylece İslam Medine'ye girmiş oldu. Orada da Müslümanlar çoğalmaya başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke'den Medine'ye göç etmek isteyenlere izin verdi ve şöyle buyurdu. Sizin hicret edeceğiniz yerin iki karataşlık arasında hurmalık bir yer olduğu bana gösterildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu izin ve teşviki ile Medine'ye hicret başladı. Kısa zamanda pek çok kimse, Hazreti Ömer radıyallahu anh da dahil olmak üzere Medine'ye göçtü. Mekke'de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh ve Mekke'de Müslüman oldukları için aileleri tarafından hapsedilmiş olanlar ile köle ve cariyelerden başka kimse kalmamıştı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da hicret etmek için izin istemiş. Yalnız Peygamber Efendimiz kendisine acele etme, bana hicret için izin verileceğini umuyorum diyerek izin vermemişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, anam babam sana feda olsun, gerçekten bunu umuyor musun diye sorduğunda Peygamber Efendimiz evet umuyorum diye cevap verdi. O da buna çok sevindi. Mekke'de Müslümanlardan kimsenin kalmadığını, hepsinin Medine'ye göç ettiğini gören Mekke ileri gelenleri telaşlanmaya başladılar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Medine'ye hicret eder, Müslümanların başına geçerse kendileri için iyi olmayacağını, Şam ticaret yolu Medine'den geçtiği için kapatılabileceğini düşündüler. Mekke'de hemen hemen yalnız kalan Peygamber Efendimiz için bir şey düşünmeli dediler. Bu amaçla Kureyş'in ileri gelenleri Darun Nedve denilen yerde toplandılar. Toplantıya başta Ebu Cehil olmak üzere Ebu Süfyan, Ebu'l Bahteri, Utbe bin Rabia, Cübeyr bin Mutim gibi Mekke'nin ileri gelenleri katıldı. Toplantı son derece gizlilik içerisinde yapıldı. Çeşitli görüşler ileriye sürüldü, tartışmalar yapıldı ama bu tekliflerin hiçbirisi kabul görmedi ve nihayet Ebu Cehil, Kureyş kabilesinin bütün kollarından birer temsilci seçelim. Bunlar aynı anda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hücum edip öldürsünler. Kimin vurduğu belli olmasın, böylece kanı bütün Kureyş kabilelerine dağılmış olsun. Haşimiler bütün Kureyş kollarına karşı çıkamayacaklarından kan davasına kalkışamazlar. Çaresiz diyete razı olurlar. Bu işte böylece kapanmış olur dedi.
Ebu Cehil'in bu teklifi kabul edilip bu işi yapacak 40 kişi seçilerek toplantıya son verildi. Bir an evvel de bu 40 kişinin görevlerini yerine getirmeleri istendi. <clears throat> O caniler ve beyinsizler kendilerine doğru yolu göstermekten, dünya ve ahirette mutlu olmaları için huzuru kaçarcasına çaba harcamaktan başka bir şey yapmayan, alemlere rahmet sevgili peygamberimizi öldürme kararını kendilerinden başka kimsenin bilmediğini sanıyorlardı. Halbuki yanılıyorlardı. Çünkü yerde ve gökte olan her şeyi, hatta hain bakışını ve sinelerin gizlediğini bilen Allah vardı. Nitekim Darun Nedve'de alınan kararlarla ilgili Kur'an-ı Azimuşşan'da Enfal suresinin 30. ayet-i kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyordu. Hani bir vakitler kafirler seni tutup bağlamak veya öldürmek veya Mekke'den sürüp çıkarmak için tuzak kuruyorlardı da onlar tuzak kurarken Allah da tuzaklarını bozuyordu. Öyle ya Allah tuzakların en iyisini kurar. Yüce Allah onların kararlarını Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla peygamberimize bildiriyor ve Mekke'yi terk edip Medine'ye hicret etmesini emrediyordu. Peygamber Efendimiz bu emri alır almaz Hazreti Ebu Bekir'in evine geldi. Hazreti Ebu Bekir de heyecan ile Peygamber Efendimiz'den gelecek haberi beklemeye başladı. Peygamber Efendimiz ona Medine'ye hicret için bana izin verildi buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da heyecanla sordu. Size arkadaşlık etme şerefine erecek miyim? Evet, beraber olacağız buyurdu Peygamber Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir bu habere çok sevindi. 4 aydan beri sadece ve sadece bugün için beslediği iki devesi vardı. Birisini Peygamber Efendimiz'e teklif etti. Şu iki deveden birini beğen al dedi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'i şaşırtan bir şey söyledi. En samimi dostunun bile minnet yükü altında kalmak istemediği için ancak bedelini ödemek suretiyle alabilirim buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, anam babam size feda olsun ya Resulallah dediyse de Peygamber Efendimiz sözünde ısrar etti. Hazreti Ebu Bekir de başka çaresi kalmadığı için devenin bedelini belirlemeye razı oldu. İşte burada bir noktaya dikkat çekmekte fayda var.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en sevdiği dostu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kendisi için hazırladığı deveye ücretini ödemeden binmeyeceğini söylemesi bizim için önemli bir uyarıdır. Din uğruna, dindarlık uğruna geçimini başkalarına yükleyen kimseler bunu kulaklarına küpe yapmalıdırlar. Dindarlıklarını başkalarına parayla satmamalıdırlar. Her şeyde, her yerde, her zaman önder olan, örnek olan Peygamber Efendimiz burada da o kimselere örnek olmalıdır. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh ve ablası Esma radıyallahu anh seyahat için gerekli hazırlıkları yaptı. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'yi yanına çağırarak, ben Medine'ye gidiyorum, sen bu gece benim yatağımda yat, örtümü üzerine al, sabahleyin bu emanetleri sahiplerine ver ve sonra da hemen gel buyurdu. Mekkeli müşrikler anlamak çok zor. Hem Peygamber Efendimiz'i kendilerine düşman biliyorlar, onu öldürmek için tuzak kuruyorlar, hem de onu en güvenilir kişi bilerek kıymetli eşyalarını, mücevherlerini ona emanet ediyorlardı. Peygamber Efendimiz'e güveniyorlar, kendi adamlarına güvenmiyorlardı. O yüce peygamber de emanete verdiği önemi burada yine gösteriyordu. Hem kendisi hem de Müslümanlar için ölüm kalım savaşı verirken dahi yanındaki emanetleri sahibine vermek için Hazreti Ali radıyallahu Mekke'ye bırakıyor ve yatağına yatırıyordu. Hazreti Ali radıyallahu anh durumun vehametini, yani Peygamberimizin yatağının bir ölüm yatağı olabileceğini bildiği halde hiç tereddüt etmeden aldığı emri yerine getiriyordu. Akşam oldu, katiller evin etrafını sardı, Peygamberimizin dışarı çıkmasını bekliyordu. Çünkü bir adamı evinin içinde öldürmek Araplarda cinayetlerin en çirkini olarak nitelendiriliyordu. Bunun içinde işte katiller geleneğe uyarak Peygamberimizin evi terk etmesini bekliyorlar. Evin içinde değil de onu dışarı çıktıktan sonra öldürmek istiyorlardı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline bir avuç toprak aldı. Yasin suresinin baş tarafından 9. ayetine kadar okuyarak kendisini öldürmek için bekleyen kişilerin üzerine saçtı ve gözlerinin önünde aralarından çıktı ve gitti, onu göremediler. Evden çıkan Peygamber Efendimiz Kabe'yi ziyaret etti ve orada da şu duygu dolu sözleri söyledi. Ey Mekke! Vallahi sen Allah katında yeryüzünün en hayırlı yerisin. Bana da en sevimli yersin. Vallahi eğer buradan çıkmaya mecbur bırakılmasaydım çıkmazdım buyurdu. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir Mekke'nin güneyinde 1,5 saat mesafedeki Sevr Dağı'na vardılar. Dağa tırmandılar ve oradaki zirvedeki mağaraya gizlendiler. Yine burada da bir noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz bizlere tedbir almadan Allah'a tevekkül etmenin Allah'ın emrettiği tevekkül olmayacağını öğretiyor. Yani Allah'a tevekkül ediyor isek önce tedbirimizi alacak, ondan sonra Allah'a tevekkül edeceğiz. Peygamber Efendimizin bu hareketi bize bunu öğretiyor. Yani Medine'ye gidecekler, Mekke'den çıkıyorlar. Medine Mekke'nin kuzeyinde olmasına rağmen bir tedbir olarak tam ters istikamette bulunan Sevr Dağı'na geliyorlar ve orada saklanıyorlar. İşte Peygamberimizin buradaki davranışları onun Allah'a nasıl candan bağlı olduğunu gösteriyor. Öyleyse tedbir almadan tevekkül etmek, dinin emrettiği tevekkül değildir kıymetli kardeşlerim. Sevr Dağı'ndan sonra, 3 gün orada ikamet ettikten sonra, misafir kaldıktan sonra Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Medine-i Münevvere'ye doğru hicret ediyorlar. Kızgın çölde, çok sıcak havada deveyle beraber Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir ile bu yolculuğu gerçekleştiriyor. Önce Medine-i Münevvere yakınlarındaki Kuba köyüne geliyorlar. Orada Yüce Allah'ın Kur'an-ı Azimuşşan'da övgüyle bahsettiği mescidi inşa ediyor ve oradan da Medine-i Münevvere'ye geçiyorlar.
Kıymetli kardeşlerim, hicret İslam tarihinin en önemli olayıdır. İslamiyet Mekke şehri hudutları dışına hicretle taşınmış ve bu güneş dünyaya Medine ufuklarından yayılmıştır. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin bir kısmı Mekke'de, bazıları da Medine'de nazil olmuştur. Bu büyük olaya ilk Müslümanlar fazlaca önem verdikleri ve diğer olaylardan daha çok anılmaya değer buldukları için Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti zamanında tarihin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Cenab-ı Mevla Hazreti Peygamber Efendimiz'e ümmet olma ve onun ashabına cennette komşu olmayı bizlere nasip eylesin. Hepinize hayırlı, hayırlı günler diliyor, saygılar ve selamlar sunuyorum.